Selamlar, bugün size kronik sistitten bahsedeceğim. Özellikle kadınların korkulu rüyası kronik sistit. Bakın, kronik tabirini kullanabilmek için bir yıl içinde, son bir yıl içerisinde en az 5 kez kanıtlanmış idrar yolu enfeksiyonu geçirmiş olmanız gerekiyor. Bu cümle aslında çok bilgi içeriyor. Bir yıl içerisinde kanıtlanmış. Kanıtlanmıştan kastım, idrar kültürü yaptığınızda burada bir bakteri üreyip buna uygun tedavi almış olmanız lazım. Tedavi alıyorsunuz, antibiyotik tedavisini, sonra yeniden sistit gelişiyor. Alıyorsunuz, yeniden gelişiyor. O zaman altta yatan başka bir patoloji aramamız lazım. Altta yatan patolojiler neler? Taş düşürme, kum düşürme, mesane kanserleri, böbrek kanserleri, o bölgede yabancı cisim, eğer rahim içi araç kullanıyorsanız onun çok eski olması, vajinadan, rahimden mesaneye doğru onun baskı yapması, hatta mesanenin içine girmesi. Evet, yanlış duymadınız. Uzun dönem kullandığınız rahim içi araçlar mesaneye migre olabilir, mesaneye geçebilir. Bunun gibi altta yatan bir patolojiye bakmamız gerekiyor. Fakat yapılan en büyük hatalardan bir tanesi kronik sistitin karıştığı hastalık grupları olması. Mesela aşırı aktif mesane olabilirsiniz. Nörojenik mesane olabilirsiniz. Bunlarda da sık sık idrara gitme, idrar yaparken zorlanma, idrarı tam boşaltamama hissi, bazen kaçırma. Bunların hepsi aynı semptom grubuyla size prezente olabilir. Onun için eğer sık sık idrara gitme, idrar yaparken yanma, idrar yaptıktan sonra hala varmış gibi his, işte o son damlayı çıkartacağım diye kendini böyle kasma gibi durumlarınız varsa üroloji uzmanlarından yardım almalısınız. Eğer çare bulamıyorsanız hadi gelin ben size yardımcı olacağım. Geçmişler olsun.